Bu videoda sürekli Transformers videosu isteyenler için hayal kırıklığına uğratacak olan bir gelişmeyle karşınızdayım. Dünya tarihinde ikinci bir ilk olarak artık Transformers filmlerinin prodüksiyonu eskisinden çok daha kötü olacak. Ve maalesef ki ilerleyen yıllarda geçmişte izlediğimiz Michael Bay filmleri kadar bile kaliteli filmleri izleyemeyeceğiz. Bunun sebebi ise Transformers'ın yapımcı şirketlerinden biri olan Hasbro'nun artık filmleri finanse etmeyeceğini açıklaması oldu. Biliyorsunuz ki Hasbro normalde bir oyuncak şirketi olarak her Transformers filminde bütçeyi finanse eden şirketti. Bu sayede yeni oyuncaklar piyasaya sürüyor ve para kazanıyorlardı. Transformers filmlerinde robotların sürekli görüntüsünün değişmesi ve ekstra CGI masrafı çıkarmasının sebeplerinden biri de aslında Hasbro olmuştu. Ancak uzunca bir süre kadar Hasbro'nun bu işten zararı yoktu. En azından son iki filme kadar. Çünkü oyuncaklar ve lisanslı ürünler şirketlere deli gibi para kazandırıyor. Mesela Disney'in 2023 yılında çıkardığı filmlerin şirkete 1 milyar dolar kadar para kaybettirdiğini sizlere söylemiştim. Ancak sinema filmlerindeki milyarlık kayba rağmen 2023 yılında Disney oyuncaklar ve lisanslı ürünler sayesinde 89 milyar dolar para kazandı. Gerçi bu paranın içinde diğer eğlence mekanlarına giriş ücretleri falan da var ama genel olarak Disney gibi şirketler sadece sinema filmi yapmıyorlar dostlar. Sinema filmleri asıl satış yaparak kazanacakları ürünlerin reklamı gibi bir şey oluyor. Mesela Transformers One filmi vizyona girdiğinde sadece film izletilmedi. Bunun yerinde oyuncaklar da satıldı. Yani Hasbro'nun çok iyi para kazanması gerekiyordu ancak bekledikleri karşılığı alamadılar. Hasbro CEO'su ise artık Transformers filmlerini finanse etmeyeceklerini açıkladı. Transformers One ve Transformers Rise of the Beast filmlerinden zarar ettiklerini söylediler. Bu yüzden Transformers Live Action serisinin 8. filmine destek olmayacaklar.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Hasbro artık sinema filmlerine destek çıkmayacağı için video oyunlarına yatırım yapmayı düşünüyorlar. Yani düşünün dostlar, Hasbro bile sinema filmlerinden tamamen umudunu kesmiş durumda. Hasbro'nun yaptığı bu şey Transformers'ın 8. filmini doğrudan etkileyecek bir hamle oldu. Adamların son filmleri zaten şirkete para kazandırmamışken bir de en büyük sponsorlarını kaybettiler. Paramount Transformers serisini öldürecek hamleler yaptığı için milyar dolarlık gişeler yapan ve Hasbro'yu zengin eden filmler şimdi zarar ettirecek bir hale geldi. Peki bu bahsettiğimiz durumun olumlu ve olumsuz sonuçları neler olacak merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Time to show you the real power of the Prime!
Transformers'ın ilk 3 filmine kadar her şey iyi ilerliyordu. Serinin gişe hasılatı artıyor ve filmler bir noktaya kadar sarıyordu. Her ne kadar görsellik olarak iyi filmler çıksa da Michael Bay hikayeyi bağlama konusunda gerçekten berbattı. Sanki seri her filmde reboot yiyormuş gibi aslında şöyle bir plan da vardı. Megatron ve Sentinel anlaşmıştı ama biz 3. filmi bekledik gibi gibi şeyler çıkıyordu. 4. filmle birlikte Optimus'un görüntüsü değişti, çok manyak karakterler geldi ve artık Megatron olmayacaktı. Seri yine çok iyi bir para kazandı ancak 5. filmle birlikte artık Hızlı ve Öfkeli serisine doğru kaymaya başladılar.
5. filmin diyalogları, sahneleri ve hikaye kalitesi o kadar kötüydü ki Michael Bay artık stüdyoya para kaybettirmeye başlamıştı. Gerçi tam anlamıyla para kaybettirmedi ancak Hasbro'nun işine gelmiyordu. Yahu arkadaşlar, filmde Optimus Prime sanki yıllar önce dünyaya gelmiş gibi karakterin PNG görüntüsüyle oluşturulmuş olan bir portre bile vardı. Yani 5. film resmen seriye hakaret gibi bir şeydi. Bunun üzerine Bayverse bir süre kadar askıya alındı. Stüdyo daha düşük bütçeli bir Bumblebee filmi hazırlamaya karar verdi ve bu şekilde Transformers evrenine reboot atıldı. Bumblebee serisi hem yeni karakterlere hem de yeni oyuncaklara sahipti. Gişede ve oyuncaklarda deli gibi para kazandırdı. Artık stüdyo Michael Bay filmleriyle devam etmek yerine seriye yeniden başlamak ve seriyi geçmişten ilerletmek istiyordu. Sonuç olarak bu serinin de başarısız olması, keşke Michael Bay devam etseydi de en azından görsel anlamda iyi filmler izlerdik dedirtmeye başladı. Hasbro'nun finansal desteği kesmesi 8. filmin yapım sürecini doğrudan etkiliyor, hatta mahvediyor. Çünkü Hasbro Transformers'ın telif haklarının büyük bir kısmına sahipti. Yani bu saatten sonra Paramount film çekmek için Hasbro'ya para ödeyecek. Zaten G.I. Joe crossover düşüncesi kimseyi sarmamıştı. Transformers evreninde işlenebilecek binlerce konu varken yine insan odaklı filmler izlemek tam bir hayal kırıklığı olacak. Eğer Michael Bay döneminde Hasbro finansal desteği keseceğini açıklasaydı işte o zaman mükemmel filmler olabilirdi. Çünkü her filmde karakterlerin görüntüsü değişmek zorunda kalmayacaktı. Ironhide ölmeyecekti ve eskiden tanıdığımız karakterleri tamamen temizleyip yerine hiç tanımadığımız kişileri getirmeyeceklerdi. Evet, Paramount bize kazık atmış gibi gelebilir ama aslında en büyük kazığı atan maalesef ki Hasbro oldu. Acaba bu şirketler filmlerin kalitesinin düştüğünü ve kalitesi düşmeye başladığı için izleyici kaybettiklerini ne zaman anlayacaklar? Biz en teknolojik ve güncel görüntüdeki robotları bırakıp yine kutu gibi ve küçük robotlara dönmek zorunda kaldık. Transformers One filmi hikaye olarak çok çok iyi bir yapım değildi ve görsellik olarak da bence daha kaliteli olabilirdi. En azından Bumblebee filmindeki gibi live action'a benzer Cybertron sahneleri olsaydı çok daha iyi olurdu. Transformers One filmi de başarısız olunca bunlar ne yapacaklarını iyice şaşırdı. Şimdiye kadar Hasbro'nun geri adım atmasının olumsuz sonuçlarından bahsettim. Artık kimine göre olumsuz, kimine göre olumlu olur bilemem. Ancak olumlu tarafına gelecek olursak bence Paramount'un bu saatten sonra Rise of the Transformers serisine devam edeceğini sanmıyorum. Transformers One filmi zaten çok büyük bir zarar etti. Devam filmi gelmeyeceği için buradan devam etme şansları kalmadı. G.I. Joe crossover fikri ise başta Hasbro'dan çıkmıştı ve eğer Hasbro artık finanse etmeyecekse bu işe kalkışmanın da hiçbir anlamı kalmayacak. Sonuç olarak paşa paşa Michael Bay'e geri dönüp son bir film daha çek bizi kurtar demelerini bekliyoruz. Zaten Michael Bay Transformers serisini tamamen salmadı. Yönetmenlik koltuğunda oturmasa bile yapımcı olarak yer alıyordu ve neredeyse her filmden haberi vardı. Paramount'un yaptığı en büyük hata ise Bumblebee filmini gerçek bir reboot'a dönüştürmek oldu. Başlangıçta Bumblebee filmi harbiden de Michael Bay serisine bağlı kalan bir spin-off olacak şekilde planlanmıştı. Ancak seriyi yeniden başlatmanın çok daha sağlam temelleri olacağını düşündükleri için her şeyi mahvettiler. İnsanların bu noktadaki en büyük sorunu ise şuydu. Sürekli Transformers filmleri izlemek bir noktadan sonra bıkkınlık veriyordu. Transformers'ın Marvel gibi bir sinematik evren sunması imkansız. Çünkü ana hikayeye bağlı konular dışında çok fazla yan karaktere ve hikayeye sahip değiller.
Bu yüzden gişe rekorları kıracak olan bir film için seyircinin Transformers'ı özlemesi lazım. 2017 yılından beri bir devam filmi bekliyoruz ve şimdi geri dönme çalışmalarının başlaması için harika bir fırsatları var. Bu arada Hasbro sadece Transformers'tan ibaret bir şirket değil dostlar. Marvel, Star Wars ve daha birçok farklı şirketle çalışıyordu ancak bu şirketlerin filmlerini finanse etmiyorlardı. Yani bu saatten sonra Hasbro CEO'su sadece filmlerle bir işlerinin kalmadığını söylüyor. Dolayısıyla Transformers'ın şu anki durumunda devam eden serisini gerçekten de bitirdiler. Yani mevcut Transformers evrenini öldürdükleri açık bir şekilde ortada. Ama Paramount'un son derece güçlü olduğunu düşünürsek ki ben Michael Bay filmlerinin son bir defa daha devam edebileceğini düşünüyorum. Peki Michael Bay'in son filminde neler göreceğiz? Bildiğiniz üzere 2017 yılında vizyona giren filmin sonunda Unicron uyanmaya başlamıştı. Unicron'un uyandığı ve Optimus'un onu durdurup hem dünyayı hem de Cybertron'u kurtardığı bir hikaye izlememiz gerekiyordu. Ancak Michael Bay artık bunun da üzerine koyabileceği yeni bir hikaye yazabilir. Geçmişte başlayan Transformers serisini ve kendi evrenini Unicron üzerinden birleştirir. Böylece izlemiş olduğumuz spin-off filmlerinde aslında hikayeyle bağlantılı olduğunu gösterebilirler. Tabii şu anda evreni kurtarmak için bu kadar kapsamlı düşüneceklerini sanmıyorum. Ama 5. filmin devamı olacak olan bir yapımın zarar etme ihtimali gerçekten çok düşük. Ayrıca bu saatten sonra Hasbro'ya yeni ürünler verme derdinde olmayacakları için karakterlerin tasarımlarını değiştirmek zorunda değiller. Transformers serisinin en büyük sorunu zaten buydu. Bir karakteri baştan dizayn etmenin maliyeti gerçekten çok yüksek. Bunun yerine önceki filmlerde kullanılan görüntüsüyle devam ederlerse hem görsel efekt kalitesi gelişecek hem de daha az bütçe harcanacak. Mesela Hulk, yani Hulk'ın görsel efekti Marvel'ın en iyilerinden diyebiliriz. She-Hulk dizisinde Hulk'ın görsel efekti zaten Endgame'de hazırlandığı için son derece kaliteliydi. Hatta She-Hulk'a göre kıyasladığımızda son derece detaylıydı. Yani Optimus Prime ve diğer robotlara yeni bir görüntü kullanılmayacağı için Bayverse devam edecek olursa yine kaliteli filmleri izleyebileceğiz dostlar. Ancak Michael Bay filmleri devam edecek bile olsa artık Rise of the Unicron filminden fazlasının gelmesi biraz zor olacaktır. Yine de stüdyoyu toparlamak adına bir filmi ikiye bölebilirler. Yani Rise of the Unicron Part 1 ve Part 2 şeklinde iki yeni film duyurup bu işi hallederler. Zaten izleyeceğimiz kadar film izledik, öyle değil mi? Bundan sonra da ister reboot atarlar, isterlerse de Bumblebee gibi karakterler üzerinden devam eden filmler çekerler. Ama eski serinin devam etmesi her halükarda çok iyi olacak. Belki de Hasbro'nun çekilmesi ve yeni filmlerin gişede çakılması bir yandan iyi olmuştur. Bu yüzden başkaları kadar karamsar olmadığımı bilmenizi istiyorum. Farkındaysanız Transformers'ın Michael Bay tarafından çekilen filmleri belli başlı dijital platformlar tarafından sürekli kiralanıyordu. Ve bu kiralandığı platformlarda bile deli gibi izleniyor. 5. film her şeye rağmen gişede çakılmadı dostlar. 250 milyon dolar bütçesiyle 605 milyon dolar hasılat yapmıştı. Yani buna rağmen Hasbro zarar ettiklerini söylüyorsa yeni gelen filmlerde iyice batmış olmaları lazım. Ayrıca Hasbro'nun yaptığı bu hamle yüzünden yakın zamanda yeni Transformers filmiyle ilgili bir duyuru gelmesini beklemiyorum. Önce bir ne yapacaklarını düşünmeleri ve ona göre hareket etmeleri gerekecek. Eğer G.I. Joe konusunda devam ederlerse Michael Bay'in devam filmini uzun bir süre daha askıya alacaklar.
Ama eninde sonunda seriyi kurtarmak için 5. filmin devamını çekecekler. Yani bu işi uzatmazlarsa herkes açısından çok daha iyi olacak. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.